Kaba palamut.
Sar sen.
Hadi bereketli olsun. Hayrını gör. Tebrikler.
Evet, ilk siftahı yaptık.
Jig takımlarına bakalım dedik.
İlk takımlarına
Allah ne verse yardırmışım.
bakabilirsin. Açayım mı?
Aç aç. Aç göster. Merak edenler de vardır. Gördüğüm kadarıyla jig takımı şey kullanmıyorsun.
Ne?
Snap kullanmıyorsun.
Yok, sinep yok abi.
Riske girmek istemiyorsun yani.
Daha sağlam oluyor.
Tabii canım.
Solid. İndirebilsek suda inmiyor. İnse güzel balık alacak da.
Bu jig çantası kimin? Neyin?
Bu jig çantası Faruk'un jig çantası. <laughs>
Sen yaptırmıştın herhalde.
Ha, ben yaptım.
Tasarımını. Şöyle bir rulo alsana. Kanka. Şöyle atarsın ya iki dakika.
elli elli.
Rulo ya.
Şöyle rulo mu yapayım?
Aa, şöyle fermuarlı güzel.
Şöyle. Şöyle katlıyoruz. Katladık. Şöyle sardık. Hop, sana oldu bu kadar.
Şuraya nereden baksan kırk elli tane jig var herhalde içinde.
Var var, alıyor, güzel jig alıyor.
Maşallah. Sen şimdi.
Sevgiler.
Kaba palamut.
Sar sen.
Hadi bereketli olsun. Hayrını gör. Tebrikler.
Evet, ilk siftahı yaptık.
Palamut.
Küçük ya.
Gördün mü? Biraz küçük.
Şöyle
Ben şu büyüğünü alayım dur.
Kaç kilo?
Bu buna denk geldi.
Bu da palamut. Bu da atlas.
Bu da sevdiğimiz apla, e, atlas on üç altmış.
Kaç atarlı? A, şey apya değil mi?
Ha, apya. Apya on üç altmış.
Makina Saragoza. S V sen Faruk.
Daha yaptım bu. O İstanbul hayırlı olsun. Takoz. Bizim şığırlık bu kadar ha. Sen çünkü az önce bana hakaret ettin.
Bir dakika. El beleğini büyüğünü atacaktım.
Ben şimdi bu çıkıyor diye atmıyorum.
Güzel, lokumluk.
Büyümesini bekliyorum.
Ha.
<laughs> Bulduk da arıyoruz. Şuraya bakın. Bin kişi var sahilde. Tutan, tutan bir tek Faruk.
Ha,
Hadi palamut başladı. Sahil hareketlendi lan sayende.
Zaten otururum şimdi. Çünkü <laughs> millet atacak yani.
Evet, sif, siftah palası. Geliyor iki gözüm işçi. Çok
gıdıklamış.
Palamış zaten.
Bu ne salak balık lan?
Kaçtı mı? Vallahi.
Üf.
Semios dört yirmi, yüz iki yüz elli gram atarlı. Kamış.
Aynen.
Öğrendik. Makine ne? S V iki bin diyor.
sekiz bin.
sekiz bin. Neyin bu?
Twin Power Shimano.
Vay gariban iş.
Gariban iş.
Fiyatlara bakmayın arkadaşlar, uçmuşlar. Nereye doğru gidiyor oğlum?
Ben gariban iş makinamı takayım lan, ondan daha güzel tutar.
Amma gitti lan. Baksana teknelere bak.
Hayda, birisi var.
Birini mi aldın?
Ha.
Hazırlamışsın ama balık yok.
Yapacak bir şey yok abi ya. Şansımıza. <laughs> Sağa geç. Atış var. Bismillah.
Peki ne oldu be?
İndiremiyorum. İndiremiyorum, indiremiyorum.
Oo balık güzelmiş ama. Kanka büyük bekliyorum senden. Büyük hissediyorum.
Ben de büyük bekliyorum ama gelir mi acaba bakalım. Bak gene olmadı mesela.
İndirelim biraz daha.
Lay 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 lay.
Ama yine söylüyorum. Atışta mesafe istiyorsanız at ya abi.
Nereden geliyor oğlum? beş yüz metre ileriden geliyor oğlum.
Attığım yeri göremiyorum ki.
O kamışın yerinde olmak istemezdim. Ne lan o kamış?
Spartas.
Spartas. Kaç atar bu? yüz üç yüz mü?
iki yüz yirmi. iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi. Abi balık var mı?
İşler kesat. Ama şimdi tutacağım şimdi. Bir tane on kilo.
Hadi bakalım. Rastgele.
Boğaz sularındayız. Burası Mırmır neresi?
Sal gitsin onu ya.
Lan elli tane yer soydunuz be.
Ne yapacaksın?
Kanını akıtacak abi. Lezzetli olsun bak. Siz de aldığınız zaman böyle kanını akıtın arkadaşlar. Bak fışık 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 diyor. Attırdı.
Attırdı vallahi yüzüne.
Ekipmanı da gösterelim.
Sevgiler.
Apia Grande.
Abi şimdi şunu söyleyeyim. Bu kamışı satıyorlar diye böyle söyle, algıya olabilir ama o algıyı geçin abi. Çünkü ciddi anlamda mesafe atıyorsun kamışla.
Gördüm zaten şu şeylerle, kurşun arkasıyla aynı.
Ciddi anlamda mesafe atıyorsun. Kurşun arkasını geçiyorsun yani. Atışın güzelse kurşun arkasını geçebiliyorsun. Ondan sonra balık çıkmaya başlamış bu arada.
Çıksın ya. Bize, bizim, biz sen balığını aldın zaten.
Ben aldım ama yani ben sürekli gelemediğim için biliyorsun yani.
Şu kovanın üstüne koydum. Bak orada senin.
O benim kovam değil. Hatırlatacağım bana şeyini. Ondan sonra e, sürekli gelemediğimiz için biraz balık tutmamız lazım. E, sevgili Cem Aksoy. Cem Aksoy'cum.
Evet.
Evet.
Gelsene bebe.
Abi Berkay da var yanında bak. Berkay'cığım da burada.
Merhabalar.
Şimdi Yeniköy'deyiz arkadaşlar.
Evet, Yeniköy'deyiz.
Yeniköy'de palamut yapıyor ama tekleme tükleme dünkü gibi değil. Dün çok güzeldi.
Evet. Ama boylar çok iyi. Boylar yani gerçekten kilo üstü. Ee, bu sezonu değerlendirmek lazım diye indik.
Evet.
Normalde Boğaz'a inmiyorum. İndim. <laughs>
Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Tabii tabii.
Yok.
Seni aç. Aç herif.